Ana habere transfer gelişmesi de ekleyelim. Hemen Trabzonspor Nicolas Pepe ile anlaştı. Yıldız oyuncu için bu gece İngiltere'ye uçak gönderilmesi planlanıyor. Detaylar neler? Ekip arkadaşımız Yunus Emre Sağ telefon hattında. Yunus Emre, çok önemli bir transfer hamlesi. Tüm detaylar da sende.
Teşekkürler Ceyda. Senin de söylediğin gibi Trabzonspor için çok çok değerli bir transfer hamlesi. Kanat rotasyonunda ciddi sorunlar yaşıyordu Bordo Mavili takım. Bu oyuncunun transferiyle birlikte bu sorunları <clears throat> önemli oranda çözmeyi planlıyor Bordo Mavili takım. Şöyle bir bilgi verelim. Trabzonspor Kulübü Nicolas Pepe ile yaklaşık iki gün önce resmi olarak görüşmelere başlamıştı. Bu görüşmeler hızlı bir şekilde devam etti. Oyuncu Arsenal Kulübü ile sözleşme feshi konusunda <laughs> bugün itibariyle sözlü olarak anlaşmaya vardı. Şu an Arsenal Kulübü ile Pepe arasında sözleşme feshi konusunda resmi yazışmalar tamamlanıyor. Bu resmi yazışmaların tamamlanmasının ardından Trabzonspor oyuncuyu almak için İngiltere'ye, Londra'ya bir özel uçak gönderecek ve oyuncuyu alacak olan özel uçağın da Trabzon'a gelmesi planlanıyor. Nicolas Pepe ile bir yıl opsiyonlu olmak üzere iki yıllık sözleşme imzalanması konusunda sözlü olarak anlaşıldı. Tabii burada şartlar değişkenlik gösterebilir ama şu an itibariyle bu transferin artık sonuçlanmasının önünde çok ciddi bir engel bulunmadığını belirtelim. Diğer bir önemli gelişme de Trabzonspor adına Onuachu transferiyle ilgili yaşandı. Trabzonspor Onuachu ile anlaştı. Southampton kulübü ile de oyuncunun bonservisi konusunda anlaşmaya vardı. Ancak e, Göztepe kulübüne oyuncu bir oyuncu takası istiyor şu an itibariyle İngiliz kulübü. Bu konudaki detaylar üzerinde konuşuluyor. Göztepe kulübü ile Southampton kulübü yöneticileri aynı oraya bir transfer istiyorlar. Bu konuda pazarlıklar devam ediyor. Belki gün içerisinde eğer netleşebilirse iki transferi aynı uçakla getirmeyi düşünebilir Trabzonspor ama şu an için e, Onuachu konusunun henüz sıcak olduğunu belirtelim. E, orada Göztepe Kulübü ile pazarlıklar devam ediyor ama bu konuda da ciddi bir hareketlilik yaşandığını belirtebiliriz.
Ve Yunus Emre Sel, bir sıcak gelişme daha e, açıklamada geldi. Djaniny ile bir yol ayrılığı söz konusu. E, bununla ilgili detayları da bizimle paylaşmanı rica edeyim.
Evet, Trabzonspor Djaniny Semedo'nun feshi konusunda da çok uzun zamandır görüşmeler yapıyordu. Bu oyuncu Trabzonspor'dan ayrılık için yaklaşık beş milyon avro civarında bir rakam talep ediyordu. Sözleşme feshi için Trabzonspor ciddi şekilde sıkıştırıyordu. Ancak Suudi Arabistan transfer piyasasını bitirmeyi erkene çekince oyuncu da boşta kalmamak adına El Fatih Kulübü ile anlaşmaya vardı. Oradan Djaniny Semedo yıllık yaklaşık üç nokta beş milyon avro civarında bir rakam kazanacak. Ama Trabzonspor'da bu transferden kasasına bir milyon seksen bin dolar koyacak. Bu da Trabzonspor'un e, Bir yandan oyuncunun çıkışı için fesih bedeli ödemekten e, kar, et, kar demeyelim de para kazandığı bir noktaya geçirişi oldu. Bu da önemli bir transfer oldu. Aynı zamanda e, Trabzonspor'da ilerleyen süreçte e, yabancı kontenjanında yer açabilmek adına bazı ayrılıkların da devam edebileceğini de belirtmekte fayda var.
Çok teşekkür ediyoruz Yunus Emre Sel. Aktardıkların için ağzına sağlık. Kolay gelsin diyelim Yunus Emre Sel'e de.